Tarım ve Orman Bakanlığı'nın girişimleriyle Ordu'da çilek üretimi yaklaşık 5 kat arttı.
Uyguladığımız projelerle ilimizde çilek yetiştiriciliğini her geçen gün artırıyoruz. 2014 yılına göre mukayese ettiğimizde o zamanlar 153 dekar olan üretim alanımız şu an 470 dekara çıkmış durumda. Gene 243 ton olan üretimimiz de 5 kat artış göstermek suretiyle 1168 tona ulaşmış durumda.
Çilek hasadını denetleyen İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, çilek üretiminin daha da artacağını söyledi, karlılığa dikkat çekti.
Daha ilk yıldan tesis maliyeti de dahil olmak üzere yapılan masraflar elde edilen ürünle karşılanabiliyor. Hatta üreticimiz buradan elde ettiği üründen bir miktarda kar sağlayabiliyor. İkinci, üçüncü yıllarda tesis kurulum maliyeti olmayacağı için esas karını ikinci ve üçüncü yıllarda gerçekleştirmiş oluyor.
Altınordu ilçesinde üretim yapan Mustafa Kahveci, çileğin kilosunun 25 liradan alıcı bulduğunu belirtti.
Çilek hasadımız yaklaşık 6-7 aylık bir süreç içerisinde dekara 3 ton, 4 ton civarında bir ürün elde ediyoruz ve bunda kilosunu 25 liradan satıyoruz. Burada hasat ettiğimiz ürünlerin bir kısmını da dışarıdan müşteriler geliyor, toptan olarak satın alıyorlar.